Size tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere antrenman ve derece seviyeleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Bazı kişiler geçen yaptığım videoyu anlamamış. O yüzden tekrar ve detaylı bir şekilde çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak kulübümüze gelelim arkadaşlar. Takımım diyelim. Bakın arkadaşlar, benim şu an kadrom 89 gen. Normalde takımım 88 gen. Ama Kimmich'in altındaki derece yeşil olduğu için takımım 89 gen oluyor. Bakın arkadaşlar, normalde ilk başta takımınız full beyazsa, yani nasıl göstereyim? Bakın Hammer'e geldim arkadaşlar. Bilgiler dedim. Hammer'in şu Premier Lig şeklinin altında beşgen şekil gri. Gri şekil. Bu sizin en fazla 5 seviye antrenman basacağınız anlamına geliyor. 5'ten fazla basamazsınız. 5'ten fazla basmanız için Kimmich'teki gibi yerin beşgen kısmın yeşil olması lazım. 10'a kadar basabilmeniz için. Bunu daha da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi pazarımıza girelim arkadaşlar. Sizlere detaylı olarak göstereyim hepsini. Evet, oyuncularım kısmına geldik. Kimmich mesela. Satın al dedik. Arkadaşlar bakın, Kimmich'in bu temel kartı. Gördüğünüz gibi en fazla 5'e kadar antrenman basabilirsiniz. Ve derecesi 0. Gördüğünüz gibi burada 6 tane derecemiz var. Ama bir tanesi temel gen olduğu için biz 5 tane derece varsayalım. Bakın bu 1 derecedir arkadaşlar. 1 derece sizin 10 antrenmana kadar XP basabilmenizi sağlar. Mavi bu 2 derece arkadaşlar. Bu 2 derece sizin en fazla 15'e kadar antrenman basabilmenizi sağlar. Mor arkadaşlar, bu 3 seviye derecedir. 3 seviye. En fazla 20'ye kadar antrenman seviyesi basabilmenizi sağlar. Kırmızı. Arkadaşlar bu da 4 seviyedir. En fazla 25'e kadar antrenman seviyesi basmanızı sağlar. Ve son olarak da arkadaşlar turuncu var. Bu turuncu en fazla 30 seviyeye kadar antrenman basmanızı sağlıyor ve beceri puanı 5. Yani şuradaki özelliklerini geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Geliştirince de sağ bek ve orta saha pozisyonunda geni az bir şey düşük bir şekilde oynayabiliyor. Şimdi arkadaşlar siz bunu böyle aldığınız zaman sakın şey demeyin. Mesela ben 93 alıyorum. Hani takım 93 niye olmadı demeyin. Çünkü siz bunun 5 dereceli halini alıyorsunuz ve temel geni baz alınıyor. Yani alttaki derece sadece derece kısmına geçiyor. Yoksa oyuncunun temel geni 88. Arkadaşlar şimdi takımınızda şöyle griye geleyim. 11 tane gri oyuncunuz varsa Bir tane gri oyuncu yerine yeşil aldığınız zaman takımınız bir gen atlar. Sonra takımınızda eğer 11 tane yeşil oyuncu varsa bir tane mavi aldığınız zaman takımınız bir gen daha atlar. Eğer ki takımınızda 11 tane mavi oyuncu varsa 11 tane mavi oyuncunun birini çıkarıp mor kart alırsanız, yani 10 tane mavi bir tane mor kartınız olursa takımınız bir gen daha atlıyor. Bu böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu derece olayını da size anlatayım. Arkadaşlar bakın, derece basmanız için bu karttan size ya böyle alırsınız ya da şöyle dereceli halini alırsınız ki ben dereceli halini almanızı tavsiye ediyorum. Bu temel gen yani 0 derecelik halini tam 19 tane almanız gerekiyor. Şu son seviyeye getirebilmeniz için. 19 tanesi de arkadaşlar yaklaşık bir 2,5'tan sayarsak 50 47,5 tutuyor ama siz buradan gidip 35'i alabilirsiniz. Hani çok şanslıysanız gider 5 tane kartla da bu seviyeye getirebilirsiniz ama öyle bir şans olmuyor çünkü şuraya kadar 1 gerekiyor. 1 bir kart gerekiyor. Burada 2 gerekiyor. Burada 5 gerekiyor arkadaşlar. Burada da 10 gerekiyor. Yani benim size tavsiyem bir oyuncuyu alacağınız zaman temel kartını alıp yükseltmeyin. Hani elinizde varsa alabilirsiniz. Öyle daha karlı olur. Ama böyle bu halini almanız daha mantıklı olur. Şimdi derece kısmına gelelim arkadaşlar. Size onu da göstereyim hemen. Örnek veriyorum. Mesela ben Van Dijk'a derece basacağım, tamam mı? Antrenman basacağım pardon. Şimdi 120'lik oyun, 62'lik oyuncu mesela, hatta 64'te göstereyim. 64'lük oyuncu 120 veriyor, tamam mı? Bu 64'lük oyuncu 360 veriyor. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar bu bronz oyuncuları yeşil alırsanız daha çok XP verir. Yani tecrübe puanı. Ama siz bundan mesela bu Donnelly, bundan 3 tane alırsanız 480 oluyor ama zarara girmiş oluyorsunuz. O yüzden 2 tane bundan alsanız daha karlı olur. Yani 360 verseniz. Sonra buradan geldik arkadaşlar. Bakın 79 adam var mesela. Casale var. Bu 200 veriyor ama Delaney 600 veriyor. Delaney'in normal geni de 79 ama dereceli haliyle 80 oluyor. Yani bunu böyle alacağınıza, bunların teki mesela 20.000 desek, bunların teki 30.000 desek, ben 200.000'e 2000 XP alacağıma 300.000'e 6000 XP alırım. Öyle daha iyi basarım mesela oyuncumu. Bakın. Bu 250'lik oyuncuların da mesela 80 gen üstünün de yanlış hatırlamıyorsam 750 oluyordu. Hatta şöyle size pazardan da bir göstereyim arkadaşlar. Mantığını siz iyice kavrayın ki.
Bakın arkadaşlar, şimdi buradan Dilene'ye geldim. Bu oyuncunun bu kartı 80.000 max fiyatı. Bu kartı 53.000. Şimdi 530 bine 2000 XP almak mı yoksa 800 bine 6000 XP almak mı? Bence 800 bine 6000 XP almak. Ama size gümüşleri tavsiye etmiyorum. Bence gelin bakın burada bronzlar var. Bronzlar daha iyi. Bakın pardon. 12.700. Bunun teki şu derecesiz hali 120 XP veriyor. 10 tane bundan alırsanız 120.000 eder ve 1200 XP eder. Ama bundan alırsanız 15.100'den 150.000 eder ve 3600 XP eder. Yani bu mu daha mantıklı sizce yoksa bu mu? Bana kalırsa yeşil halini alıp derece basmanız sizin için çok karlı olacaktır. Bu daha iyi olabilir arkadaşlar sizin için. Ha gidip de şöyle şu 183 binlik 48 binlik kartını almayın. Zarara girersiniz böyle, ben size söyleyeyim. Yani her zaman yeşil dereceli kartından ilerleyin. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur size. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa da herhangi bir şekilde bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben her türlü cevapların videosunu çekerim detaylı bir şekilde. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.